Arkadaşlar bugün RİCO Profesyonel 19 parça kaplamalı Torx Bit seti takımı. Ben bunu 90 TL'ye almıştım. Şu an Trendyol'da 196 TL. Bu Bit seti Torx şeyleri genelde Renault, Volkswagen araçlarda çok ihtiyaç duyulan uçlar. Orijinal kaplamalı cırcıra takmak için de bist uçu cırcıra takmak için aparatı da var. Bunlar T20'den başlıyor. T25, T30, T35, T40, T46, T50, T55, T60. Uzunu kısası. Yani genelde takım çantanızda bulundurmanız gereken bir ürün. Özellikle motosikleti olan, Renault aracı olan, Volkswagen aracı olanlar için bir ihtiyaç. Zaten onların bütün vida sistemleri bu şekilde. En ufak bir şey sökmek isteseniz bunlara ihtiyaç duyacaksınız. Tabi cırcırla da sökmek için aparatı var. Çok RİCO kaliteli bir ürün. Bizim aynı izel taşımız gibi gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.